Evet arkadaşlar, topuz kilit nasıl kilitlenir? Şimdi kapımız kilitli. Dışarıdan açamıyoruz. Sadece anahtarla açabiliriz. Kapımızı açıyoruz. Şimdi hemen arkasında düğme var. Düğmesini basıyoruz. Kapımızı kapatıyoruz. Ve kapımız kilitlendi arkadaşlar. Sadece anahtarla açabiliriz. Açtık ve girdik içeriye. Şimdi içeriden göstereyim. Kapımızı kapattık. Düğmemize bastık ve kapımız kilitlendi. Dışarıdan gelen arkadaş kapıyı açamaz anahtarı yoksa. İçeriden her zaman kapı açılır. Anahtarsız içeriden kapı açılır. Düğmeye bastığında dışarıdan kapı açılmaz. Bir yere gideceksiniz. Düğmeye basın. Anahtar elinizde olsun. Düğmeye basın. Kapıyı kapatın ve kapımız açılmaz arkadaşlar. Sadece anahtarla açılır. Teşekkürler, iyi günler.